Is that the best you can do?
Like the old man said. Together.
Yine bir haber videosu ve yine Marvel'dan bahsedeceğiz. Uzun zamandır Marvel haberlerine dair bazı sessizlikler yaşanmaktaydı. Ama şimdi Marvel sessizliğini bozdu. Ortaya sürekli Marvel haberi çıkmakta. Ben de o yüzden sizlere video çekiyorum dostlar. Ben 10 Ultimate Alien incelemesi bekleyenlere seslenmek istiyorum. Yakında o da gelecek. Biraz daha bekleyeceksiniz sadece. Hazırsanız Marvel haberlerinden bahsetmeye başlıyorum ama tabii öncesinde bir isteğim var. Like atıp yorum yaparsanız çok iyi olur. Yapanlara teşekkür ediyorum. Artık başlayabiliriz. Aralık ayında Avengers Doomsday'den bir fragman bekliyoruz. Bunu hepiniz biliyorsunuzdur artık. Avatar'la beraber Avengers Doomsday dahil birçok fragmanın aynı anda gösterileceği söylenmekte. Avengers Doomsday, Spider-Man No Way Home, DC'nin Supergirl'ünden dahi fragman geleceği söyleniyor. Hem zaten Avatar'ın galası çok büyük olacak, orada gösterileceği söyleniyor. Bir de zaten Avatar sinemada çok izlendiğinden bütün firmalar Avatar'dan önce fragmanlarını izletmek istiyorlar. Dostlar, sinema sektörü zaten garip bir halde. Filmlerin izlenmeleri, insanların sinemaya gitme oranları gerçekten düşüşte. Ama Avatar bu dünyada sanki bir anormalmiş gibi her filmi izlenmeye devam ediyor. Sinema ölüyor, sinema bitiyor diyoruz ama sonra Avatar çıkıp geliyor ve milyarlarca izleniyor. Firmalar aynı şeyin tekrar yaşanacağını tahmin ediyorlar. Sinemaların tekrardan dolup taşacağı için insanlara reklam olarak fragmanlar gösteriliyor ya. Sony, Warner Bros., Disney Avatar'dan önce özel fragmanlar hazırlamaya başladılar. İşte bu yüzden zaten bir sürü fragmanın geleceği söylenmekte. Normalde bir Avengers filminde bir yıl kala fragman falan gelmezdi. Veya Spider-Man Brand New Day filminin fragmanının gelmesi de tam olarak mantıklı değil. No Way Home'da bayağı beklemiştik. Ama Avatar bunları aşacak gibi görünüyor. Her ne olursa olsun fragmanlar kesin gelecek gözüyle bakmayın dostlar. Evet, söylentiler büyük, gelme ihtimali yüksek ama gelmeyebilir de, bunu lütfen unutmayalım. Neyse, biz fragmanlar gelecekmiş gibi varsayarsak, Avengers Doomsday'in Avatar'dan önce gösterilecek olan fragmanına dair bazı ipuçları ortaya çıktı. Fragmanın bir kısmı sızdı diyebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de ortaya bir görüntü çıkmadı ama en azından metin bazlı bir sızdırma söz konusu. Şimdi sizlere o detaylardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle fragmanın çok da önemsiz bir fragman olmadığını söyleyen söylentiler var. Sadece bir tanıtımdan fazlası olduğu söyleniyor. Ben buna tam olarak inanamıyorum, inanmak istemiyorum. Çünkü Avengers Doomsday'in çıkmasına bir yıl kala böyle detaylı bir fragman yayınlamazlar bence. Ama her neyse, okumaya devam ediyorum. Fragman içerisinde Doktor Doom'un zırhına ihtiyacı olduğunu görecekmişiz. Çünkü sadece yüzü değil vücudunda bazı bozukluklar olacakmış. Normalde Doktor Doom hep maske takar çünkü yüzü yaralıdır ya. Avengers Doomsday içerisinde fragmandan da gösterileceği şekilde Doktor Doom'un yaşamak için zırha ihtiyacı olacakmış. Artık zırhtan güç mü alacak, zırhta onu iyileştiren bir şey mi olacak veya tıpkı Iron Man'in ark reaktörü gibi bir mevzu mu olacak, bunu film çıktığında göreceğiz. Aynı zamanda yayınlanacak olan bu tanıtım içerisinde Doktor Doom'un aksiyona girdiği bazı sahneler gösterilecekmiş. İşte benim bu sızıntıya inanmamamı sağlayan en büyük etmenlerden bir tanesi bu. Abi ben Avengers Infinity War zamanlarını hatırlıyorum. Fragmanda Thanos'un yürüdüğüne dahi seviniyorduk biz. Aman Allah'ım, Thanos'un yürüdüğünü gösteriyorlar falan diyordum ben. Filmin çıkmasına bir yıl kala Doktor Doom'un aksiyon sahnelerinden bazı şeyler gösterirler mi ben sanmıyorum ya. Yani en fazla büyü kullandığını falan gösterseler okey olabilirim. Ama onun dışında Doktor Doom'un savaştığı insanları veya böyle savaş sahnelerini falan gösterirlerse çok da okey olmam.
Bir yıl kala bunları görmek istemiyorum açıkçası. Marvel'ın eski taktikle beraber ilerlemesini tercih ederim. Her şeyi biraz daha saklı, biraz daha gizli tutsunlar. Bizlere bazı şeyleri zaman içerisinde versinler. Böylece yavaş yavaş heyecanımız ve de beklentimiz yükselsin. Avengers Infinity War'da da, Avengers Endgame'de de, No Way Home'da da bu taktik tuttu. Umarım Doomsday'de de bu taktik devam eder. Evet, biraz sabretmemiz, biraz beklememiz gerekiyor. Ama sonucunda hepimiz gaza gelip beklediğimiz şeyi almıyor muyuz? Umarım burada söylendiği gibi fazla şey göstermezler. Belki de bazılarınız bana kızıyorsunuzdur, her şey görünsün işte falan diyorsunuzdur. Ama ben aynı fikirde değilim maalesef. Ayrıca fragman detaylarında Doktor Doom'un operadaki Hayalet filmindeki Eric'e benzediği söylenmiş. O karakterin yüzünün yarısı görünürken yarısı görünmüyordu, yarısında maske vardı. Yani bu demek oluyor ki acaba Doktor Doom maskenin yarısını mı takacak? Ya da maskenin yarısı şeffaf mı olacak? Örnek veriyorum, yüzünün bir kısmı yaralıyken diğer kısmı yaralı olmayacak mı? Eğer böyle olacaksa bu bana yine bir yerden tanıdık geliyor dostlar. Iron Man'in ölümünü hatırlayın. Adam parmağını şıklattıktan sonra yüzünün yarısı tamamen yanmıştı. Ama diğer yarısı sapasağlam duruyordu. Eğer Doktor Doom yüzünün yarısına bir maske takacaksa ve aynı zamanda fragmanda söylendiği gibi vücudunun tamamında zarar varsa, yaşamak için zırhına ihtiyaç duyuyorsa, bu baya baya parmağını şıklattıktan sonra hayatta kalan bir Iron Man varyantı değil de nedir o zaman? Ben bu tanımdan tamamen bunu çıkartıyorum. Eğer bu sızıntı gerçekse, eğer fragmanda böyle şeyler gösterilecekse, dediğim gibi bahsettiğim şeyler tamamen Iron Man'in parmağını şıklattıktan sonraki haline çıkıyor. İşte bu beni bir nebze de olsa heyecanlandırmayı başardı. Dediğim gibi sızıntıya tam olarak güvenemiyorum, inanamıyorum ama gerçekse heyecanlanmamak elde değil. Adım adım her şey Iron Man'e bağlanıyor. Tabii ki de bağlanacak zaten, adamlar Robert Downey Jr.'ı boşu boşuna getirmediler. Aynı zamanda Russo kardeşler resmi bir şekilde şunu söylemişlerdi. Doktor Doom'un ortaya çıkmasının Iron Man'in ölümüyle bir bağlantısı olacak demişlerdi. Bunu da kesinleştirdiğimize göre neler olacak çok büyük bir heyecanla bekliyorum. Ama tabii şu da bir gerçek, gerçek Doktor Doom'u bekleyen insanlar hayal kırıklığına uğrayabilirler. Geçtiğimiz günlerde bahsettiğim bir teori vardı, hatta ben ona kızmıştım biraz. He Who Remains'in Doktor Doom'u Iron Man'in içine hapsettiği söylenmekteydi. Belki de gerçekten bu ihtimal gerçek olacak. Bizim Iron Man öldükten sonra onun bedeninde Doktor Doom uyanacak mesela. Veya bu Doktor Doom versiyonunu tamamen paralel evrenden getirecekler. Ne olacağını şu andan tahmin etmek biraz zor olsa da filmde ne olduğunu göreceğiz. Tek temennim umarım Iron Man külliyatına, Iron Man efsanesine dokunmazlar. Paralel evrenden başka biri gelirse ben daha çok memnun olurum. Ben bu tarz geçmişi değiştiren hikayeleri maalesef sevemiyorum dostlar. Çünkü geçmişin devamı kötü yazıldığında maalesef geçmiş de kötü etkileniyor. Onun yerine Doktor Doom varyantı paralel evrenden gelsin, canımızı yesin. Neyse bir Aralık ayı gelsin de. Tanıtım gelecek mi, gelmeyecek mi, gelse de bu söylenenler gerçek mi göreceğiz dostlar. Bir de bunun dışında Avengers Secret Wars'tan bahsetmek istiyorum. Şu anda Avengers Doomsday'in ikinci çekimleri başlamış durumda. En azından öyle iddialar vardı ve muhtemelen eğer çekimler başladıysa Aralık ayına kadar tamamlanacaktır. Aralığın sonuna kadar falan bitirseler, birkaç ay rahat bir nefes alsalar, Avengers Doomsday'in çekimleri 2026'nın başlarında başlayacak diye tahmin ediyorduk zaten. Şimdi de ortaya bir söylenti çıktı. Avengers Secret Wars'un çekimlerinin 2026'nın Nisan ayında başlayacağı söylendi.
Ve bu tarih çok da mantıksız bir tarih değil. Çünkü zaten 2025 Nisan ayında da Avengers Doomsday'in çekimleri başlamıştı. Eğer Secret Wars da Nisan'da başlarsa tamamen çekim takvimi Avengers Doomsday ile aynı ilerleyecek demektir bu. Avengers Doomsday Nisan'da başladı, bir sonraki yılın aralığında vizyona giriyor. Secret Wars da yine Nisan'da başlayacak ve bir sonraki yılın aralığında vizyona girecek. Anlayacağınız takvimler tamamen aynı gibi görünmekte. O yüzden muhtemelen bu tarih gerçek olacak. Avengers Secret Wars'un çekimleri 2026 Nisan'da başlayacak. Yani daha Avengers Doomsday dahi piyasaya sürülmeden Avengers Secret Wars'un setinden sızıntılar almaya başlayacağız. Marvel'ın bu aşamada çok dikkatli olması gerekiyor. Özellikle bazı şeyleri, bazı karakterleri sızdırmaması gerekiyor. Çünkü insanların kafasında kim ölecek algısını korumaları lazım. Thor, Spider-Man veya başkaları Avengers Doomsday'de ölebilir diye düşünmeliyiz biz. Veya belki de zaten bazıları gerçekten ölecek. Bu yüzden Secret Wars'un çekimlerine dikkat edilmeli, kimse sızdırılmamalı, bayağı gizli gizli yapılmalı. Avengers Endgame'in setinden sızdırılan fotoğraflardan zaman yolculuğu konseptini çözmüştü insanlar. Umarım Secret Wars'ta bu sefer böyle şeyler yaşanmaz. Yaşanırsa Doomsday için bir felaket olur bu. Neyse, Marvel işini biliyordur bence. Endgame'de yaşanan şeyden sonra bence daha da dikkatli olacaktırlar. Muhtemelen Avengers Doomsday'den spoiler falan yemeyiz. Her neyse dostlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Özellikle Iron Man detayı bence sizleri sevindirdi. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.